Biraz da irtibatta ol.
Tamam.
Tank var mı yok mu diye.
Dur abi.
Tankı
Ne dedim Mert, bir daha tekrarla hemen. Tamam. Abi önümüze loji çıkabilirmiş.
anlaşıldı.
Tamam.
Yanımızda işaretlendi, bekle.
Evet abi, loji hemen önümde.
Görüş yok, ha gördüm.
E, piyade de var, piyade de var.
Patlattım.
Çok güzel.
Kıpırdama. Hepsini attım bu arada.
An anlaşıldı. Ana yoldan tank sesi geliyormuş abi.
Dur, nereden?
Tamam. Abi markımda tank geliyormuş.
Tamam, bakıyorum.
Önümüze çıkacak herhalde.
Gördüm tankı, bekle.
Gördüm abi yolda.
Çok hızlı. Bekliyorum.
Tamam gö götleyelim onu.
Bekliyorum. Şu, şu şuraya git, şuraya. Bence kıpırdama, görmesin, zor gör. Dursana burada.
Kapattım motoru da.
Ama bizi marklıyorlar zaten. Ha geldi. Paletlendi.
Biz iyiyiz.
Tamam.
Ben F üçe geçiyorum. Motor kapalı. Açıldı abi.
Üf anam. Kaç canım?
Göre gelemiyorum. Gö
Galiba abi e, ammo attım. Ammo rekat. Yo atmasın.
Abi ee, motor sıfır, taret sıfır çok güzel.
Tamam, patladı.
Enemy tank destroyed. Be advised, be advised. Over.
Koruz lan, be advised.
Ama biz bok gibiyiz. Abi solumuza bak abi.
Bak bakamıyorum, turetim gidik.
Evet, taret sıfır, motor sıfır, can yüzde otuz.
Geçmiş olsun. Olsun, görevimizi yaptık ya.
Evet, Doji de patladı. Biz burada sıkıntıdayız ama desteğe gelmeniz lazım.
Bize bir, bize bir gelsinler ya. Vallahi hak ettik kurtul, kurtulmayı yani. Bize gelsinler, çok rica ediyorum. TheMadTurk darda koşun.
Yani F üç ile bakıyorum da inip ölmek istemiyorum açıkçası.
İ, inme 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 inme, yok yok. Ben L M C'ye geçtim yalandan.
Bize çünkü roket moket attılar. Öyle kötü yerde durmuş.
Orada piyade kalmadı ama. Orada piyade kalmadı. Onu söyleyeyim.
Ama ben sana diyeyim abi, solumuzdan North East'ten roket yedik.
Aa var lan. Hala var piyade, bravo lan. Yanıcı atı sallayacağım oraya bir. Smoke'lar bizi <laughs> biraz daha. Şu yediye söyle. Dur lan, sıkma, dur dur tamam dur. Şu lojiye söyle. Kim var yanınızda?
Geliyorlar.
Ha Mert gelsin.
Mert geliyor. Mert benim markımda piyade var, haberin olsun.
O, o aynen bize gelmesinler, direkt e, kamyona gitsinler o şekil.
Evet, direkt bize gelmeyin, benim markıma doğru gidin.
Smoke atayım mı lan?
At deneyelim abi. Tam önüne at deneyeyim ben.
Tamam. Tamam attım. Attım.
Tamam.
Attım, Mertler de bassın.
Tamam. İndim ben hemen.
Sen direkt palet yap, kaçır biz. Direkt kaçalım direkt.
Biz buna biz bunu alacaktık birader.
Abi yanımızda bir tane daha var.
Oğlum lav altı bu, lav altı.
Ama, ama ben, ben benim benim canım bunu istedi.
Benim benim canım bunu.
istedi. O da o da lav altı.
Oğlum bunu alacağız bunu.
Lav altı.
Bunu alacağız bunu. Bunun oğlum bunu bunun içinde benim özel şeylerim var.
O doğru abi, doğru.
Ya şaka yapıyorum, salak mısın ya? Git lan git.
Lan şaka oğlum, şaka lan.
Lan şaka yaptık ya, Allah Allah. Değişik adamsınız ha.
Alabilirsiniz abi.
Tamam bin abi, bin abi, gel artık bir.
Mindshotsi teşekkür ediyorum.
Bitte schön.
Ee, I'm going smoking.
Ee.
Alright.
Oğlum niye söylüyorsun?
Ne? Ne söylüyorsunuz?
Ya sigara içmeye gidecek de birazdan gideceğiz.
Şey, sabahtan beri sana sesleniyorum da aynen bir sigara içmeye gidiyorum ben.
Tamam.
Eyvallah.
Tabii efendim dedi bak. Tabii efendim. Baba sen Türkiye'de mi içiyorsun yoksa yabancılarla beraber misin?
Yabancı.
Nerede?
Avusturya.
Avusturya, okay. Österreich.
Avusturya.
One kebab, please.
Thank you for the one hundred time that that joke. Thank you guys.
Yali yali.
Başka da bir demezler.
I said one kebab, please, bro.
Yok ya, bunlar bir bok bilmiyor.
Okay. Take your kebab here.
Oh, thank you, thank you.
Best joke ever guys. Really creative.
No Armenian was hurt in this vehicle.
What? Ne, ne Ermenisi lan, ne diyor bu lan? <laughs> Ne alaka? Siz gidin. Ben si, benim şoför sigara içmeye gitti, siz gidin. Güzel vurdunuz ha demin.
Evet abi.
Y- bir gel bakayım, bir gel. Araç ne vurdunuz siz?
Biz sizsiz gitmeyiz abi.
Biz...
Oğlum ben seninle oynamayacağım oğlum zaten. Ekmeğe ortak oluyorsunuz.
Tamam o zaman.
Bir gel, bir şey konuşacağım lan, gel. Gel gel.
Alo.
Siz, siz bir önceki elde ne, ne vurdunuz araç? Söyle bakayım, say.
Abi dört tane R V S, bir tane Logi, bir tane e, L A V.
He.
Ee, başka ne vurduk biliyor musun o zaman?
Full piyade herhalde gerisi.
Aynen, bir de piyade.
Güzel vurdunuz ya, iyi. Ben de ben çok az vurduk. Maç o kadar çok bitti ki.
Evet abi, bizim şeyler, infantriler güzel oynadı.
Hızlıydı.
Ben iki L A V, tank, bir tane R V S, üstüne piyade.
Biz zırhlı göremeden bitti maç zaten.
Can we go? Hello?
Guys, my driver is uh, my driver went to smoking, guys. Sorry, you're gonna wait a little bit.
Yeah, he's gay, I know, but right.
No, you're not. You're gay. Get, get in the other vehicle.
Can you give me one kebab, please?
They are going. Can you shut the fuck up, please? Get in the other vehicle, okay?
Your friend can smoke inside. Hello?
<laughs>
You smoke inside, bro. What is he, a woman? Only uh, men, men smoke inside, bro.
Get in the other vehicle, guys.
Uh,
What?
we don't have any vehicles in the base right now.
Because they went. I told you to get in the other vehicle. They just went. No, there is a logi, by the way, if you wanna get in. There is a logi in the base. You can take that one.
Uh, go play Fortnite then.
Ya ananı şimdi o olacak. Kolum çocuğu. Get in the logi. There is a logi right beside you.
No, we can't, sorry.
There is no logi, there is only transport here.
Okay. Yes, there is there is a logi.
It's not logi, it's transport.
What <laughs> What's the fucking difference? Get in the fucking car, guys. Kolum çocuğu seni ya. <laughs>
Forward, forward.
Sonunda şoförüm geldi, ben gidiyorum. Kim sıkıyor lan bize?
Bizimkiler squad dokuz.
Araç var önümüzde.
Evet.
Dur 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 dur. Dur lan dur, ne yapıyorsun?
Abi yaklaşsaydı.
İki vurdum da kaçtı. Neyse devam.
Sağda piyade aynen tutturamadı. Sağda.
Tamam git oğlum, durma.
Arada.
Ha, öldü öldü. Dur. Patladı. Devam. Canımız kaç?
Ha, lastik yüzde yetmiş beş. Canımız da yüzde yetmiş beş.
Tamam sen bizi düzelt git abi. Sen acil in abi.
Evet öyle gözüküyor abi.
Tamirini yap. Burada bir şey olmaz şu an.
Biraz daha gidiyor. İniyor. İniyor.
Çabuk. Tamam.
Anlaşıldı. Tamam anlaşıldı.
Neymiş s**tiğim şey. Öldü. Bunlar burada hub'ı var ha şurada bir yerde bence. Arka, sen düşmanı arkalamaya bak. Bir sor onlara orada mı?
Enemy B T R on your left.
Hala orada mı?
Bir diğer onlar left dedi.
Left, sol. Sol, Of course. Of course.
Bak sesi geliyor.
Evet, evet çatışıyorlar, çatışıyorlar.
Tamam gir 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 gir.
Ee, abi şurada, Mark'ta.
Tamam gir gir dalarız gir.
Tamam hızla gidiyor. Patlattılar herhalde.
Tamam.
Yo, şurada bir observe var. Mum markımda.
Dur dur dur.
Easy.
Yoldan ilerle, yoldan ilerle. Yoldan ilerle.
Tamam.
Fire team vermedin bana hala.
Tamam, tamam, tamam.
Dur dur.
Abi bak de yolun devamında. Ben gidiyorum abi, sen salla. Durmayayım hiç. Yoksa öbür türlü vuramazsın. Bak smoke attı. Atma abi şimdilik istiyorsan. Abi öne- önemli değil, biz kovalayacağız.
Görüş yok.
Sağdan mı gidiyor?
Sanırım evet, sağ ol.
Evet önümüzde abi, hemen markımda.
Burada bir yer.
Markımda M T L B M.
Döndüm.
Yanıyor. Çok güzel.
Tamam patladı. Tamam geri bas. Ben şeyden yapmak istemiyorum. Aa logic gördüm gördüm gördüm.
Abi önümüzde loji. Ee, şeyden gidiyor.
Bas bas arkasından bas bas. Sıkıntı yok.
Çok güzel. Solda ileride piyadelerin arasına sokacağım abi biraz seni. Bir sonraki sol.
Logi here, Logi here, shoot him.
Bu sol.
Hey, hey, Logi, Logi, Logi.
Of course. Of course.
Dur dur dur.
Where, where is loji? Where is loji?
Bekle.
Lo- look left, left, left.
No, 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 don't shoot the Logi.
Aa dur lan yanlış atıyorum.
O bizimkiler, onlar bizimkiler. Yarrağı yedik, yanıyoruz.
Yanlış attım. Yes yes.
Yanıyoruz.
We are fucked guys.
Ben indim.
Oğlum benim vurduğum Rus'tu bu arada. Vurma vurma dediğin de Rus'tu.
Yo yok o değil, o değil.
Combat engineer, here to help.
Thank you. Thank you.
Thank you mate. Benim sabotum bitti ha.
Abi arkamızdan geçti R B S.
Throw smoke, throw smoke, watch out.
Durdu. Markımda, markımda.
Dönemiyorum. Götüm dönükken vuramam. Götümü vuruyorum o zaman.
Ha.
Çok kötü yakalandık. Çabuk yap basıp gidelim buradan, patlayacağız yoksa.
Tamam abi. Thank you guys. Guys. Bindim.
No worries, man. Good luck.
Çok güzel.
Thanks mate. Thanks. Sen bizi kaçır abi.
Logi is down I think.
Bitti bitti.
Oh, wait, wait, wait.
Dur bir diyor. Ha.
Bittik yüzde bir. Yetişmez. Abi tutuyorum, yüzde birle tutuyorum.
Fuck. Stop, stop, nee.
Helal lan. Bekle.
We need cover, we need cover and we need repair bro.
Guy, dude, we need repairs immediately and I'm dead.
Ha, ölmüşler.
Down.
Abi yüzde birde tutuyorum abi.
Ja, altijd door de Turken.
Beni de kaldırman lazım.
Sen öldün mü?
Öldüm. Nasıl öldüm anlamadım.
A- aracı tutuyorum ben.
Aracın içine nasıl öldüm?
Yüzde yüzde beşte.
Ya yanarak öldüm. Yanarak öldüm.
Yüzde beşte.
Raket natuurlijk.
B T R geldi.
Bravo sağ ol. Oğlum tank ver ver ver. Oğlum abi her seferinde bunu konuşmak zorunda mıyım ya? <laughs> Sonra onu bunu aldı oluyorsunuz lan.
Kim aldı bu tankı ya? Allah.
Pembe.
Sıkıntı yok ya. Kolay gelsin.
Sonra yorumlarda çocukların onu bunu çaldı diyorlar bana.
Hadi.
Olay oluyor.
Hadi vurduğunuz gol olsun hadi.
E eyvallah sağ olasın.
Eyvallah.
Karşıların tankı nerede abi? Ha dur.
Vallahi en son mum markımdaydı abi işte.
Dur dur. Dur. Köprüde adam var. İlerlesene köprüye. <clears throat> Kaçırıyor sürekli.
Devam ediyorum o zaman.
Evet evet.
Solumuzda ne patladı lan?
Köprünün yanına da vuramıyoruz onu. Şurada hub'ları var büyük ihtimalle. Dur bakayım.
Tov atmışlar abi. Sen piyadeyle ilgilen.
Öldü.
Tov boş.
Öldü öldü öldü. İleri git ileri. Arkayı da göremiyorum.
Tamam.
Yine bir.
Okey okey. Mum markımda da tov var bu arada.
Tank hakkında bilgi var mı?
Yok abi.
Kolay gelsin.
Eyvallah. Eyvallah.
Scared.
Aha.
Bu tank mıydı acaba?
Dur bir geri git çocuklara soralım. Mayın koydular ha köprüye.
Abi köprünün devamında tank varmış.
Tamam. Dur bakayım. Yedi, yedi tank bir tane.
Tamam. Ben o zaman F ikiye F üçe geçeyim. Sen tank.
Hareket ediyor, gitme dur. Bir daha yedi.
Beni Bilmiyorum zaten. Tank bize atıyor.
Patladı. Paletlendi.
Patladı mı?
Paletlendi. Bir daha yedi, şimdi patladı.
Tamam, çok güzel.
Sanırım.
Enemy tank destroyed.
Yanıyor şunu. Aa, ammo yedi lan. Patladı mı emin değilim ya. Çok duman var.
Tamam, biraz şöyle sarayım seni o zaman öyle.
Tamam, şimdi patladı.
Tamam. Evet, patladı.
Koy, koç çocuk alırım, Berat'ın yanına git. Önüne bak, önüne arça.
Yo, görüyorum görüyorum onu.
Tamam.
Nerede lan enemy B T R?
Ölen kim?
Ne- nerede dedin enemy B T R Mert?
Cover, coverla çocuğu da kaldırırsın. Guys, we gonna cover you, wait up, wait up. My, devam et, dur dur dur, may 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 dur. Bak bir şurada var, bravo da. Bir de şurada var.
Hemen önümde var, hemen hemen önümde var, gördüm.
But yeah, if you're gonna go across, you better take them out.
Yeah, yeah, we, we, got, we see the mines, no worries.
There's one more, uh, or two, I think. There's two more.
Okay.
There, there, there is two.
I'm going, I'm going.
Önümüzde önümüzde gördüm ben.
Berat kurtar bizi.
Enemies on your side.
Berat kurtar bizi toprağım.
Alright, go. I got you.
Thanks mate. Can you can you dig up the next one please?
Yeah, I'm coming to help.
Okay.
Thank you. Take this, take this.
You can take the mines back.
Yeah, alright, I'll take that one. Yeah, yeah, yeah. I'll take that one. You go for the left. Yeah.
Take, take, take.
Çalışın lan.
Okay.
Okay.
Tamam, şuradan soldan geç.
Oğlum hemen Şu, şu sağ paletimdekini de alın lan.
Paletimize Hadi bakayım.
Good luck.
Eyvallah.
Thank you.
Ne yapalım?
Arkamızda B T R falan olabilirmiş.
Arkamızda. İşaretlendi, işaretlendi deniyoruz.
B T R'a gidiyoruz.
Sağdan git, sağdan git. Dude, don't don't put that down. Wait, wait up, wait up. We are going to the B T R. Wait up.
I've never done this before.
See you guys. Be advised. Aha.
O bizim B T R.
Tamam, atayım bir tane, bir şey olmaz ya.
Sen bilirsin abi, atmam işte. Allah'ım.
Kanka biz B T R squad açtık ya.
Tamam oğlum, bir tane daha var yanında. <laughs> O inatla aldı adam. Gel la gel.
Kanka kanka.
Ya gel tamam. <laughs> Oğlum bir tane daha var burada. Efendim ne yapıyorsun lan Sipahi?
Satış ha?
Abi Ozan'la B T R oynayacağız.
Yok, B T R oynayacağız ya.
Kolay gelsin.
Biz de oynayacak.
Eyvallah, size de iyi oyunlar. Sipahi ne yapıyorsun lan? Gel buraya.
Geliyorum abi.
Sen niye tek başına iniyorsun, haber vermiyorsun kimseye?
Tek başıma değilim, Ozan var. Ozan'ı bekliyorum.
Aha, tek atmamışsınız.
Hocam ee...
Şey, e, o, yani iki kişi Ozan Sıra bekliyor abi.
Efendim? Tamam.
Şey, bir tane B T R squad var da iki B T R acı alınmış.
Tamam.
Ozan şu an oyuna giriyor abi.
Biz armor açtık, armor. Armor olarak açtık.
Kanka B T R de açıyorum, kapatıyor.
Tamam
I F V yazıyorum, kapatıyor.
Ne yazalım? Efendim.
Acı videoda mısın?
Yayındayım ha.
Ee, kolay gelsin.
Eyvallah sağ olasın. Teşekkür ederim. İyi günler.
Abi bu Neye yarıyor?
Efendim.
Kanka.
Hocam bu
Onu o, koyuyorsun yere, üstüne oturuyor.
on dakika. The Mat, on dakika gecikme versene yayına. Ghost yemeyek.
Lan şaka yaptım, şakada. Yayında değilim.
Squad altı sen misin?
on dakika ver gecikme.
Evet. Oğlum şey tamam, yayında değilim oğlum. Tamam tamam on dakika vereceğim tamam. Valla biz B T R yazdık, kapattılar iki kere. Dedik armor açalım, bir şey yapmadılar. İ F V açtık, onu da kapattılar.
B,
Ben de direkt Türkçesini yazdım.
B T R seksen iki yaz.
B T R seksen iki A mı yazacağız?
Yo normal seksen iki yaz. Kapatmaz.
A'sı da var ama A'sını unutmayalım ya.
Ya boş ver ya, bir şey olmaz.
Ya oğlum A'sız olmaz. Eyvallah.
Mert abi şu yoldan yardıracağız biz.
Altı. Niye almadınız şeyi?
Ne?
Yoksa aldım hocam.
Oğlum bak beni
Böyle gideceğiz abi.
Bana abonesiniz değil mi siz?
Oynamak istiyorsan geç.
Dur bakarız, konuşuruz ya.
Yok, oynayın.
Tamam oraya git, sıkıntı yok.
Hocam neyse, geç geç, sıkıntı yok. T yetmiş iki açtık biz. Tank açtık.
Yok ben zaten pek Yani emin değilim yani.
açtık.
Kanar'da oynayacak.
Beyler yoldan çıkın, ezeceğiniz. Hop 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 hop.
Cengiz.
E neydi?
on dakikaya tank gelecek. Çocuk sanıyor ki delay versem sıkıntı olmayacak.
Armor.
Armor. Karşıda lav altı ile kuvvet varmış. O bizi s*** mi?
Slav altı ile kafa aynı anda sıkmaya başlarsak birazcık sinsi oynamamız lazım.
O zaman köprüden sola giriyorum ben markına.
Gir. Lav'ın zırhı daha iyi ya bir lav şeyden, B T R'dan.
Önce türet çalış abi de.
Öyle mi canım benim? Başka bir isteğin var mı?
Bizimkiler. Önümüzdeki
Dur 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 tamam sakin. Sağdan bir yerden gelmeler neyse. Bekle. Bekle. Dört öldü.
Abi.
Oraya hava attı onlara. Görüş yok. Oraya tekrar bakacağız. Onu unutma burayı. Kodum. Ağzımızı s- ya. Kaç yedik? Loji var.
Ee, yetmiş.
Ne yani?
Abi yüzde kırk beş anca.
Ay inanılmaz ya. Ne çabuk yediler ya. Bekle bekle bekle. İlerle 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 ilerle. Yola çık sola. Acil. Dur dur dur. Patladı. Piyade var çok. Kaç buradan, kaç kaç kaç. Kaç kaç kaç.
Abi kaçamıyorum. Tekerlek yedik.
Tamam, o da o zaman sıçtık.
Araç M iki aç. Aman akıyım. Bir araç daha var burada.
Salaklar ya. Keşke tankımız olsaydı.
on tane şeydik.
Abi o ne kadar dedi vurdular ya şeyden geçerken. Abi düzgün info vermiyorlar. Piya bak orada da piyade var. O ilk yeri de işaretlesene, ilk hat yediğimiz yerleri. Şurası mıydı? Bravo muydu? Bravo değil mi? Ha şurada falan. Oraya tahmin hap atıyorum bir tane.
Dört madde hep piyade, haberiniz olsun.
Oğlum desene ikinci B T R biziz diye lan. Tek başınıza gittiniz
Duymadınız herhalde.
Duymadım.
<laughs> Yok abi biz onlardan düşürdük bir tane. <clears throat>
Tamam oğlum, düşürme önemli değil. Hayatta kalmak önemli. Sen niye konuşmuyorsun ki oğlum çocuklarla şuraya gidin buraya gidin diye.
Konuşuyorduk abi biz de.
Da da.
E bekle de a**ayım. İkimiz gidelim aynı anda.
Siz önden çıktınız ya, ondan demediydim.
Onları güzel bir arkaladık. İkinci B T R gelmese biz patlamazdı galiba. Adamlardan ikinci B T R gelince.
Ya senin sağ olsun. Senin canın sağ olsun.
Eyvallah abi. Cansın kralsın abi.
Kaan'ın hatası. Kaan size bekle diyecekti. Demedi.
Ya ben onlar olduğunu bilmiyorum ki.
Oğlum adamın kişisel hareket alanına saygı duysanız lan. Rahatsız etmeyin adam.
Abi selam.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Üstümden atlayan klandan atıyorum, haberiniz olsun. Tut böyle Kaan'ın üstüne bir yatayım. Ne yapıyorsun lan? Bu niye üzüldü? Depresyona girmiş. Yere bakıyor, yere. Yere bakıyor. <laughs> Yatsan sen de. Ye- <laughs> yere yat, yere. Bak yere bak. <laughs> Bunlar
Ben böyle numarası yapıyordum bazen, yiyorlardı gerizekalılar.
Ben Tarkov'da yapıyordum onu. İyi pilot musun?
Linkini, Discord linkini TheMadTurk kanalına abone olurken videolarının bir tanesinin altına bulabilirsin.
Tamamdır.
İyi, iyi pilot musun?
Abi çok değilim ya.
Olsun, biz yine de alırız, sıkıntı yok. Canı sağ olsun. Burada güzel dönmüş ha.
Araç patlamış mı? Nasıl araç ya?
Hmm. Dur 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 dur. Dur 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 acil dur. Şurada şey var, loji var. Patladı. Sıkmasın, tamam sıkma. Şuraya gitsene. Bilgimiz gitmiştir.
Yolda piyade var abi önümüzde.
Tamam vur o zaman.
Ee, radyo falan var mı?
Dur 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 dur.
Radyo mu abi?
Bak tam, hayır, tam attığım yerde geri gelsene azıcık. Geri gel geri gel geri gel. Git git git. Gel oğlum bak, dur demedim. Gel diyorum, gel. Hay bakayım. İlerle şimdi.
Herhalde.
İlerle bakayım.
Düz sıkıyor pezevenk.
Ölmedi. Ha şimdi öldüler.
Abi sağdan yediler abi. Sağdan bir yerden yediler.
Tamam durma burada, ilerle. Hat bizi. İlerle ilerle ilerle. Piyadeyle uğraşmayalım ya. Burada görüş yok. Çocuklar da bize gelsin. Dur.
Açıyor önümüz aynen.
Öldü. İlerle. Diyorum. Bize gelsinler.
Bekle, bekle. Aha, geri dön, geri dön.
L A V, L A V, L A V.
Dönemiyor abi, motora gitti.
Görüş yok oğlum. Arka.
Arkadan. Arkası beyler, arkaya.
Tamam, patladı. Ya işte böyle. Dur burada.
Zaten hareket edemiyorum abi şu an.
Okey.
Ben inip tamire başlayacağım abi direkt.
Bence acele etme, bekle biraz. Acele etme. Çok piyade var etrafta. Arkamızı görüyorum. Smoke. Şimdi inebilirsin. Smoke atıyorum. Şimdi in, tamir yapalım. Patladı mı çocuklar yanımızdaki? Patladı. Bir dene bakalım.
Smokladım.
İnin.
Atayım mı? Daha var smoke.
Yok yok, gerek yok.
Daha Atayım mı?
Eyvallah. Yok yok.
Şuraya da atayım bir tane.
Yok diyorum, atıyor abi.
Atayım.
Bir de oraya at.
Ama araçtan Araçtan alacağım ki.
Oh, rahatladık.
Gördün mü? Gördün mü? altı yüz vardı, dört yüz kaldı.
Teşekkürler.
Abi Northeast tarafından e, ateş sesi geliyor.
Anlaşıldı. Dönüyorum.
Arkamız tarafından ama göremem yani. El, eleman hala
Oğlum, oğlum yeter lan, smoklama, önümü görmüyorum lan. Adam vuracağım, vuramıyorum.
<laughs> Ben de görmüyorum şu an.
E herhalde senin smoklar bize yaramıyor mu?
Aga be.
Var mı pancar?
Pancar. Şuraya atayım. Yok yok. var tabii
Abi e, kaçıyoruz.
Kaç kaç. Kaç kaç. Götür bizi. Oğlum bir repair station atsanıza lan hayrına.
Gel.
Burada şey yok abi.
Gel, Gel
Yeteri kadar. Construction
Ne ya s**eyim ya.
R V S, R V S var abi, kullanalım mı?
Kullanalım.
Gel R V S'e gidelim.
Ama bu yukarıdaki he bu şey tamam.
Sizi L A V mi vurdu ya?
Yok, hat hat vurdu bizi ya. Oğlum ne çok patladınız lan.
Biz yolda lat yedik de motordan indirdi direkt. Arkadan yakalayın.
Patlattık L A V'yi de. Piyade çok fazlaymış. Vurdum birkaç tane piyade, patlattılar sonunda.
Biz de lat yedik ya işte. Neyse.
Afiyet. Bak sen şuraya gidersen kan çok adam bulabiliriz ha. Bravo ya.
Öyle yapacağım abi de orada mayın olma ihtimali de var.
Tamam, kenardan dolaşırız. Bekle bekle bekle. Öldü. Adam taşın dibinde hatla yatmış. Böyle sağla git, sağla şöyle tepeye git. Bekle. Cama sıkıyor adam. Camdan vuracağını sanıyor.
Bizim sniper'e, bizim sniper ya.
Niye bize sıkıyor?
Görüşüyor bize niye sıkıyorsun kanka? Öldürdün mü lan bizi?
Ne vuruyorsun lan?
Balkan'a gelip sabit duruyorum.
Dur dur. Geri gel. Şu binada adam var sarıda. Az daha geri gitsin, az daha geri git. Git az daha, az daha git.
Bir şey
Dur, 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 dur. Ölmedi galiba.
Önümüzde bir tane tekerlek pikliyor. Önümüzde abi. Önümüzde pikliyor.
Gördüm. Git oraya. Sus lan sus, tamam sakin.
Buradaydı aynen abi.
Tamam gitmiş, devam et.
Bitti, R P S mi geldi?
B T R varsa kaç.
Bu da patlar.
Aha.
Soru T K.
Başladınız lan diyecektim.
Elinize sağlık beyler. Elinize sağlık. Güzel squad.
Devam mı abi?
Maşallah üç vurmuşsunuz. Yok.
Kanka ama tuttum.
Siz devam etmeyin.
Atar yağmuruna manyak gibi düştüler.
Sovunca sov.